Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle işlem önceliğini öğreneceğiz. Nasıl ki trafikte geçiş üstünlüğü ambulansa aitse arkadaşlar, işlemlerde de belli bir öncelik vardır. Hazırsanız hep birlikte bunları öğrenelim. Peki nasıl oluyor işlem önceliği? Evet arkadaşlar, önce üstü sayılar. Eğer üstü varsa üstü sayılar yapılır. İkinci sırada parantez içi, üçüncü sırada çarpma ve bölme ve dördüncü sırada ise toplama ve çıkarma yapılır. Peki bunu işlemler üzerinde bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar soruya bakalım. Evet, bu arkadaşlar bir terim oluyor. Evet, bu da bir terim oluyor. Yani burada bizim iki terimimiz var. Buna dikkat ediyoruz. Evet, işlemin işareti ise eksi işareti. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Evet, burada ilk işlem. Bakıyorum üstü sayı var mı? Yok. Parantez içi var mı? Yok. Öyleyse nereden başlıyoruz arkadaşlar? Çarpmadan başlıyoruz. Yani çarpma işleminden. Evet, buradaki çarpma işlemi burada arkadaşlar. Evet, on altıyı yazıyorum. Eksi, evet, bu aynı zamanda işlemin işareti arkadaşlar. Eksi kapatıyoruz arkadaşlar. dört çarpı üç, dört kere üç, on iki. on ikimizi yazıyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Evet, on altı burada var, on iki burada var. Şimdi arkadaşlar hiç işarete bakmıyorum. Büyük olan sayı kaç? on altı. Öyleyse büyük sayının işaretini koyuyorduk. Artı. Peki on altıdan on iki çıkardığımızda kaç kalır? dört kalır. Cevabımız dört olur. Buraya bakalım arkadaşlar. Burada kaç terim var? Burada on dört bir terim. Evet, burası bir terim oluyor ve burası bir terim oluyor. Toplam üç terim var. Peki dikkat ediyorum. Hangisinden başlayacağız arkadaşlar? Evet, on dört sayısını yazıyoruz. Artı. Sonra parantez içini yapıyorduk. Evet, parantez beşten iki çıkarsa, beşten iki çıkarsa üç. iki kere üç altı. altıyı buraya yazıyoruz. Devam ediyorum. Evet, eksi iki üzeri üç. üç tane ikinin yan yanında çarpımı kaç yapar arkadaşlar? iki kere iki dört. iki kere dört sekiz yapar. Evet, şimdi burada on dört var. Burada artı var. altı var. Evet, artı olanları toplayalım. on dört altı da yirmi yapar. Eksi sekiz. Peki yirmiden sekiz çıkardığımız zaman o da on iki çıkar. Evet, devam edelim. Bunu atıyoruz hemen. Ne demiş arkadaşlar? Arkadaşlar burası da çok önemli. Çarpma ve bölmede parantez yoksa işlem soldan ve soldan sağa doğru başlar.
Evet, dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar burada çarpı var. Burada ise evet bölme işareti var. Öyleyse ne yapacağız arkadaşlar? İşlem önceliği hangisinin? İşlem önceliği en soldan en sağa doğru başlıyoruz. Yani buradan başlayacağız arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Çok önemli bir bilgi. Evet. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Burada eksi var. Burada eksi var. Eksi ile eksinin çarpımı ne olurdu? Artı. Peki sekiz kere iki kaç yapar? on altı bölü kaç? dört. Peki on altıyı dörte böldüğümüzde kaç çıkar? O da dört çıkar arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bir terim var. Burada bir terim var. Burada bir terim var. Şimdi arkadaşlar burada evet önce hangi işlemi yapıyorduk? Parantez, parantez yoksa çarpma, e, çarpma ve bölme. Evet, burada bölme işareti var. Sakın arkadaşlar bunu karıştırmıyoruz. Bazı arkadaşlarımız şu şekilde yapabilir. Burada çarpma üç kere iki ile önce çarparsak arkadaşlar bu işlemin sonucu kesinlikle yanlış çıkar. Bu yüzden en soldan başlıyoruz. on beş sayısını üçe bölmemiz gerekiyor. on beş sayısını üçe böldüğümüzde beş olur arkadaşlar. Çarpı evet eksi iki. Devam ediyoruz. Artı dört arkadaşlar. Burada öncelik sırası çarpma işleminde. Burada artı, burada eksi. Artı ile eksinin çarpımı eksi olur. beş kere iki on. Eksi on oldu. Artı dört. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Evet, hiç eksiği görmüyoruz. Burada on var, dört var. Büyük olan sayı on. Öyleyse büyük olan sayı hangisi? Onun işareti olur sonuç. Sonuç eksi olacak. ondan dört çıkar. O da altı olur. Cevap eksi altı. Şimdi hep birlikte bu işleme bakalım arkadaşlar. Evet. Evet, uzun işlemlere dikkat edelim buna. Evet arkadaşlar, burada bak bir terim var. Devam ediyoruz. Burada da bir terim var. Evet, işlemin işareti ise artı arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? on iki sayısını üçe bölmemiz lazım. on iki üçe böldüğümde dört artı beş ile ikiyi çarpacağız arkadaşlar. beş ile ikiyi çarptığımızda ne olur? beş kere iki on. Fakat ne oluyor? Burada artı, burada eksi olduğu için artı ile eksinin çarpımı eksi olur arkadaşlar. Artı ile eksinin çarpımı ne olur? Eksi olur. Yani eksi on yapar. dört. Evet. Arkadaşlar burada artı eksi var. Artı ile eksinin çarpımı eksi oluyordu. Eksi on. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Büyük sayının işareti eksi. ondan dört çıkarsa o da altı yapar. Cevap eksi altı. Bu işlemimize bir bakalım. Evet. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada otuz iki var. Evet, kaç? Önce parantez içini yapıyoruz. üç kere dört on iki yapar. on ikiden sekiz çıkaralım. dört yapar arkadaşlar. Bu parantez içi dört oldu. otuz ikiyi dörde böldüğümüzde kaç olur? otuz ikiyi dörde böldüğümüzde ise sekiz olur.
Evet, devam ediyoruz. İşaretimiz eksi. Devam ediyoruz. iki ile üçün çarpımı iki, üç artı ile eksinin çarpımı eksi altı yapar. Evet. Bu işareti görmüyoruz arkadaşlar. iki ile üç çarpıyoruz. Eksi altı yapıyor. Evet. Eksi altı. Dikkat edelim buraya arkadaşlar. sekizimi yazıyorum. sekizi yazdıktan sonra eksi ile eksinin çarpımı artı olur. Burası artı altı olur. Evet. sekiz ile altıyı topluyorum. sekiz altı daha on dört. Cevabım on dört çıktı. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Çok karmaşık bir işlem gelebilir. Sıralamayı bildikten sonra arkadaşlar hiçbir sorun yok. Şimdi yirmi dört sayısı var. Artı burada eksi var. Artının eksiye bölümü ne oluyordu? Evet, eksi oluyordu. yirmi dört altıya böl. Eksi dört. Devam edelim. Evet, işlemin işareti eksi. Devam ediyoruz. Bu parantez için yapalım. Burada artı var. Burada eksi var. Artı ile eksinin sonucu eksi olur. iki kere beş eksi on yapar. Devam edelim. ikinin ikinci kuvveti kaç olur? iki kere iki dört olur. Artı dört. Dikkat edin arkadaşlar. Sırayla gittikten sonra hiçbir sorun yok. Evet. Eksi dördü aynen yazıyorum. Bu eksi ile eksinin çarpımı. Evet. Eksi ile eksinin çarpımı. Evet. Ne oluyordu arkadaşlar? Artı oluyordu. Artı on olur burası. Artı burada da dört var. Dikkat edelim. Artıları yan yana toplayalım. Eksi dört burada vardı. on dört daha on dört yapar. Büyük olan sayı kaç? on dört. Öyleyse büyük sayının işaretini koyuyoruz. Artı on dörtten dört çıkar. on kalır. Cevabımız on olur. Evet, bu işlemlerimize de bakalım. Evet, son işlemlerimiz. Ne var arkadaşlar? Yukarıya bakalım. Pay kısmına bakalım. Önce parantez içi. Evet. dokuzdan beş çıkardığın zaman kaç yapar arkadaşlar? dört. Peki on altı sayısını dörde böldüğüm zaman, on altıyı dörde böldüğüm zaman dört olur. Evet. dört oldu. Artı burada sekiz var. Devam ediyorum. Şimdi payda kısmına geldik. Evet, altı burada var. Şimdi arkadaşlar burada iki ile dördün çarpımı. iki, iki ile dördü çarptığımızda, eksi dördü çarptığımızda artı ile eksinin çarpımı eksi olur. iki kere dört sekiz. Evet, burada ne var arkadaşlar? iki ile üç var. iki çarpı üç de altı yapar. Arada artı var. Evet, bunları yerine, yerlerine yerleştirelim. altı var burada. altı yazdık. Sonra eksi sekiz. Evet. Eksi sekizi yaptık. Evet, bu artı işlemin artısı arkadaşlar. Artı altı var.
Devam ediyoruz. dört ile sekizi topladığım zaman on iki yapar. Evet. altı arkadaşlar. Burada da altı var. altı, altı da on iki yapar. Evet. on ikiden eksi sekiz çıktığı zaman ne olur? dört olur arkadaşlar. Burası dört olur. on ikiyi dörde böldüğüm zaman ise sonuç üç çıkar. Evet, işlemlerimiz burada bitti arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz. Sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.